Hazreti Nuh peygamberin peygamberlik görevindeki sabır ve sebatı kendisinin ismiyle müsemma olan Sure-i Celile'de bizlere izah buyurulmuş. Ve diğer bir ayet-i kerimede kendisinin dokuz yüz elli yıl peygamberlik vazifesi ile görevlendirildiği bizlere aktarılmış. Böyle güzel bir mekanda Hazreti Nuh'u yad ederek kendisinin Nuh suresindeki son ayet-i kerimede bulunan duasını sizlere aktarmak istiyorum.
Rabbiğfirli ve li valideyye ve limen dakhala beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minat ve la tecidi zâlimine illa tebâra.